Biz on sekiziz.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Blockfield'de arkadaşımı yeneceğim. Bıçak modunda mısın?
Evet.
Tamam. Biri bizim takıma gelsin. Biz iki kişiyiz. Bu ne? Arkadaşlar kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Çünkü bak şimdi öldürdüm. Bu C T'si kayboldu. Bu değil. Kanka.
Alo. Ha.
Takım takım değiştire basıyorum, bir şey olmuyor.
Çünkü takımımız dolu.
En fazla üç kişi mi?
Evet.
Ya biri buraya bir gelsin ya. Rabia Ekici neredesin? Şumax.
Gel dedin ya.
Şumax Rabia Ekici. Rabia Ekici. Şumax, Şumax, Şumax. Ya, bir şey diyeceğim ben. Ay. Rabia Ekici beni öldüremiyor. Sen bendensin. Şumax.
Biliyorum.
Bu arada Rabia Ekici e, e, Mehmet. Hep Rabia Ekici
Yani annem hesabı.
An annesinin hesabında şu an. Kapı kırılmıyor ama açın kapıyı, açın kapıyı.
Ben
Benimki çok... Aha, burada bir pusan bir yaratık var. Kanka neden çıktın?
bir şey bir şeye bakacağım da. Şey, şuraya yazan şey var ya mor. Onu değiştireceğim.
He. Kanka sen gittin, yenilmeye başladık. Bu ne?
Sırma sırma sırmayla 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 doğal etti sırmayla sır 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 sırmayla. B noktasına gel hadi. B noktası. Oha! Kaç kişi oldular oğlum onlar? Şurak.
Biz de
Biz de dört. Ama bizimkinin bir tanesi marshmallow adam olmuş. Arkandayım Mehmet. Mehmet geldi düşman. Çak. Çak çak. Çak. O, kanka sayımıza baksana bizim.
otuz bir.
Evet.
Aa, çok komik.
otuz iki oldu. Geldi adam.
Beni arada sıkıştırdılar.
Sharks. Aa.
Gel silah savaşına gidelim.
Tamam. Kanka sana istek atayım mı? Tövbe tövbe.
Woohoo! All right.